Merhaba arkadaşlar. Yeni elime gelen bir üründen karşınızdayım. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ağaç budama G L G E L S on sekiz Solo. Yeni çıkan bir ağaç budama makası, yani benim elime yeni ulaştı. Bir senedir piyasada var ama çok kullanan arkadaşımız yok. Biz de bununla ilgili birkaç yerde yorum aldık. Birkaç kişiden de nasıl bir şey diye sordular. Yani nasıl bir makas. Daha kullanmadığımız için çok faydalı olamadık kimseye. Şimdi yeni elime ulaştığı için açacağım ve tanıtımını yapacağım. Elimde şöyle bir dışarıdan kestiğim bir ağaç vardı. Kalınlık çapı hemen hemen üç santim gibi falan. Çalıştığım bölgede ağaç olmadığı için arkadaşlar dışarıdan bulduğum ağaçları kesiyorum. Ee, üç milim, yani şöyle baş parmağımın biraz daha kalını olan bir ağaç. Onu nasıl kestiğini göstereceğim. İlk başta başlamadan önce cihazı yine aynı şekilde kutu açılışında şu şekilde bir cihaz geliyor arkadaşlar. Yine içindekiler garanti belgesi. Herhangi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu garanti belgesi de arkadaşlar çok bir işe yaramıyor. Bunun faturası çok önemli. Fatura yan garantiye gönderiliyor. Herhangi bir arıza olduğunda ürünlerinizde faturaya birebir değişim. iki yıl dolmadıysa birebir değişim. iki yıl dolduysa yapılıyor. Onunla ilgili de herhangi bir firmanın hatası varsa yapılan üründe bir para talep etmiyorlar. Eğer ki yoksa sizden bir para talep ediyorlar. Tabii onu kabul edersiniz veya etmezsiniz. O size kalmış bir şey. Arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu cihazın üç tane emniyeti var. Bu sıkıntılı bir cihaz olduğu için galiba büyük ihtimal üç tane emniyet koymuşlar. Kapatma açma butonu, şurada bir ince mekanizma, ondan sonra şalter. Şuna basmadan hiçbir şey yapmıyor. Bunu devreye soktuktan sonra mekanizma çalışıyor. Yani şu şekilde göstereyim. Yoksa çalışmıyor. Aynı zamanda buradan kapatma açma. Bu da arkadaşlar biraz tehlikeli olduğu için cihazın kesinlikle bu şekilde açılması yok. Aküyü taktıktan sonra açık modu alıyorsunuz, kapatıp açık modu alıyorsunuz. Yine dediğim gibi bastığınızda çalışmıyor. Şöyle basıp, ha kapalı moddaymış, pardon. Bir kere basıp çektim. Şöyle. Basıp bıraktığınızda sadece şu oluyor arkadaşlar. Bastığınızda kesiyor, bırakıyor. Yine dediğim gibi burada yine emniyeti var. Çünkü arkadaşlar bu çok tehlikeli, çok keskin zaten ucu. Allah korusun çocukların eline ulaşmayacağı yerlerde olsun. Parmağını ya da herhangi bir şeye çok ciddi zarar verebilecek bir cihaz. Arkadaşlar şimdi tekrardan devreye sokup nasıl kestiğini görelim.
Arkadaşlar cihaz bu şekilde kesim yapıyor. Yani benim çok hoşuma giden bir noktasını söyleyeceğim. Testereyle yani bir ağacın üzerinde şöyle kesmeye çok uğraşırsınız. Yani kolunuzu yoracak bir efor sarf ediyorsunuz. Ve üç beş tane kestikten sonra kolunuz çok yorulacak. Ama bu cihazla hiçbir sıkıntı yaşamadan budama ya da işte körelmiş, kurumuş ağaç dallarını rahatlıkla kesebilirsiniz. Tabii şu ağız açılımı da çok önemli. Çünkü çok büyük dallar girmez. Bizim buradaki hemen hemen işte dediğim gibi baş parmağımla hemen hemen aynı ayarda, baş parmağımın kalınlığında. Belki biraz daha büyüğü rahatlıkla buraya gireceği için olabilir. Bir üç santimlik ağaca kadar kesebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bugünü bu şekilde performansını test ediyorum. Ama daha farklı yerde kullanacak ya da daha ne bileyim farklı ağaçlarda kesim yapacak arkadaşlar ne kadar performansı yüksek olur onu bilmiyorum. Şu anki kullandığımız ağaçta performansı gayet yüksek. Gayet güzel bir ürün. Bir iki ufak daha var. Şuradan işte belinize takma veya bahçıvanların kullandığı kemere takım yeri var. Bir de aynı zamanda arkadaşlar ucu kapanması için şu şekilde yapıyorsunuz. Şuradan butonu kapattığınızda ucu kapalı kalıyor. Yoksa onun dışında ucunu bir şey bastırarak ya da herhangi bir şeyden kapatamıyorsun. Açtığınız zaman da bile kendi kendine açılmıyor. İki mekanizmayı birden, yani buradaki elinizi basıp mekanizmayı basınca bırakınca açıyor. Kapattı, bıraktınız açtı. Böyle yaptınız, kapattınız ve kapalı kaldı arkadaşlar. Cihaz bu şekilde. Yani ben cihazı bu ağaç üzerinden konuşacak olursam performansı gayet güzel. Çok başarılı bir cihaz. Kanalıma abone olup videomu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.